Merhaba, bu derinlemesine yolculuğumuza hoş geldiniz. Bugün elimizde Kozalak romanından bazı çarpıcı kesitler var. Kaynaklarımız Aziz adında bir demirciyi anlatıyor. Onun ateşle, suyla, havayla ve tabii demirle yani toprak elementiyle kurduğu o çok özel bağı inceliyoruz. Amacımız şu, bu demirci ocağının başındaki adamın yolculuğu nasıl felsefi bir arayışa dönüşüyor? Bunu birlikte anlamaya çalışalım. Şöyle bir düşünün, daha gün doğmadan atölyeden gelen o sesler, körük sesi, çekiç sesi, dışarıdan belki sıradan bir yer ama Aziz için orası kutsal bir mekan, bir tapınak gibi.
Evet ve başlangıç noktası tam da burası, öyle değil mi? Yani Aziz için o elementler sadece kullandığı malzemeler değil. Onları anlıyor, saygı duyuyor, hatta neredeyse onlarla konuşuyor diyebiliriz. İşte bu yaklaşım onu basit bir zanaatkar olmaktan çıkarıyor. Daha derin bir keşfi itiyor sanki.
İlk adımı da galiba bir çift alyans yaparken atıyor. Çırağı Mehmet'e işi anlatırken sadece metali nasıl döveceğini değil, yüzüğün anlamını da anlatıyor. Hani sonsuzluk, iki ruhun birliği falan. Ama asıl sır, diyor, elementlerin dilini çözmekte. Ateş dönüştürür, su sabitler. Tam o sırada kafasında bir şimşek çakıyor. Acaba Tanrı da dünyayı böyle mi yarattı? Bu çok ilginç bir an, değil mi? Basit bir alyans yaparken bu düşünce.
Kesinlikle. İşte kilit nokta burada. Zanaat sadece bir üretim değil. Aynı zamanda bir içsel keşif süreci haline geliyor. Yani metali şekillendirirken aslında bir bakıma kendini, belki de Tanrı'nın yaratım prensiplerini anlamaya çalışıyor. Elementlerin doğası, kendi iç dünyası gibi.
Sonra işler daha da ilginçleşiyor. Köyün muhafızı Selim geliyor, özel bir kılıç istiyor. Hafif olacak, sağlam olacak ama en önemlisi ruhu olan bir kılıç.
Hah, ruhu olan. Bu çok önemli.
Aziz de babasından kalma özel bir demir kullanıyor. İçinde göktaşı parçaları olduğu söyleniyor, hani o mistik hava. Hatta Selim de katılıyor yapımına. Körüğü çekerken kılıcın amacını düşünüyor, korumayı.
Evet, o niyet yükleniyor kılıca.
Aziz de ateşle konuşuyor resmen. Hem dostumsun hem rakibimsin diyor. Dönüştürür, arındırırsın. Sonra kabzaya da mavi, koruyucu bir taş ekliyor.
İşte burada ateş sadece ısı değil, çok daha fazlası. Değişim, tutku, arınma, yaratım ve yıkım aynı anda. Tıpkı insanın içindeki o güçlü duygular gibi, değil mi? Selim'in niyeti, o göktaşının gizemi, bunlar birleşince kılıç sadece metal olmaktan çıkıyor, adeta niyet yüklenmiş canlı bir nesneye dönüşüyor.
Ustanın niyeti maddeye geçiyor sanki.
Ateşin o yakıcı, dönüştürücü gücünden sonra suyun bilgeliğine geçiyoruz galiba. Yaşlı çiftçi Osman için bir saban ucu yapıyor. Tam o sırada yağmur yağıyor. Aziz de suyu izliyor, düşünüyor. Suyun özelliklerini fark ediyor. Nasıl uyumlu, girdiği kabın şeklini alıyor ama özünü kaybetmiyor.
Evet, o esneklik ama aynı zamanda direngenlik.
Sabırla damlaların taşı delmesi. Hem yumuşak hem güçlü olması.
Hayat vermesi.
Ve tabii ateşi dengelemesi, soğutması.
İşte bu, suyun bilgeliği dediğimiz şey belki de. Uyum sağlamak ama aynı zamanda hedefe ulaşmaktaki o sabır, o kararlılık. Akışkanlık ve dinginlik arasındaki o hassas denge. Bu, insanın zorluklar karşısındaki duruşu için de bir metafor olabilir, değil mi? Esnek ama güçlü kalmak.
Sırada hava var. Köyün bilgesi İbrahim Dede bir rüzgar çanı istiyor meydan için. Elementlerin uyumunu hatırlatsın, havanın varlığını duyursun diye.
Güzel fikir. Görünmeyeni duyulur kılmak.
Aziz de hafif, sesi güzel bir alaşım buluyor. Üzerine dört elementi simgeleyen şekiller işliyor. Yaparken havayı düşünüyor. Görünmez ama her yerde. Özgür, sınırsız, sesi taşıyor yani iletişimi. Tıpkı düşünceler gibi.
Aynen öyle. Hava burada sadece nefes aldığımız şey değil. Görünmez bağlar, iletişim, düşüncenin kendisi. Rüzgar çanı da işte bu görünmez gücü, havayı duyulur hale getiriyor. Somut bir fikir gibi eyleme dönüşüp somutlaşıyor. Elementlerin uyumunu seslendiriyor adeta.
Ve tüm bu yolculuklar, tüm bu elementlerle kurulan diyaloglar onu son bir işe, bir senteze götürüyor. Kozalak. Babasının sandığında bir çizim buluyor. Bir de not. Kozalak, evrenin küçük bir modelidir. Tüm elementlerin birliğini barındırır.
Vay be, çok güçlü bir sembol.
Aziz de bu yolculuğun zirvesi olarak yine o özel göktaşı metalini alıyor ve bir kozalak dövmeye başlıyor. Bu son işte ateşle, suyla, havayla, demirle, hepsiyle aynı anda konuşuyor. Onların birliğini tek bir formda topluyor.
Kozalak işte o sentezin ta kendisi. Ateşin tutkusu, suyun bilgeliği, havanın özgürlüğü, toprağın yani demirin sağlamlığı. Hepsi bir arada. Her şeyin birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu, evrenin küçücük bir formda nasıl özetlenebileceğini gösteriyor. Bu sadece bir nesne yapmak değil artık. Kozalak adeta evrenin Aziz'le yaptığı bir sohbet gibi. Onun anlayışının somut hali.
Evet, gördüğünüz gibi Aziz'in demir ocağının başlayan yolculuğu elementler üzerinden kendini ve evreni anlama çabasına dönüştü. Buradan çıkarılacak ana fikir belki de şu.
Yaptığımız iş ne olursa olsun ona dikkatle, saygıyla yaklaşırsak sadece bir şey üretmiş olmayız, aynı zamanda evrenin işleyişine dair, kendi içimize dair ipuçları bulabiliriz.
Ve tam bu noktada size şunu sormak istiyoruz aslında. Sizin her gün kullandığınız araçlar, yaptığınız işler, rutinleriniz acaba hangi derin bağlantıları, hangi prensipleri gizliyor olabilir içinde? Aziz'in ocağı gibi. Sizin için sıradan görünen hangi uğraş size evrenin sırlarına dair bir şeyler fısıldıyor olabilir? Belki de cevaplar en yakından baktığımız ama göremediğimiz detaylarda saklıdır. Ne dersiniz?